Bugün sizlerle 4 kişilik korsan oyunu oynuyoruz. Yanında kral oyuncu. Abone olsanız çok mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Furkan'ın Kral Oyuncu Furkan kanalına abone olup like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar.
İskelet öldürmeye açacağız.
İskelet avını oynayacakmışız. Biraz sesi verelim. Bir dakika.
Evet, bunu öldür hadi.
Evet arkadaşlar biz burada sıkıyoruz.
Oh. Şunla.
Arkadaşlar bu Kral Oyuncu Furkan'ın ilk videosu olduğu için biraz bilmiyor, ben de ona biraz yardım ediyorum. Evet. Furkan kaç.
Geliyor kaç.
Yardım ediyorum. Hayır. Arkadaşlar biz kaçıyoruz. Furkan gel. Gel benimle. Silah, pompa, tüfek alıyorum. Sen bir şey alacak mısın?
Ben kılıcı alacağım.
Hı.
Alıyorum ben ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar canım bir öldüm ya.
Saldırıya uğradık ama Furkan'ı öldürdüler. Arkadaşlar Kral Oyuncu Furkan kanalına da abone olup like atabilir. Like atıp abone olun. Evet. Tamam.
Şunu öldürdüm hemen.
Evet arkadaşlar ben de bunu öldürüyorum. Uf tamam. Seni kurtardım.
Sen nasıl?
Sıkıyorum. Furkan koş. Pompalı tüfeği al. Furkan orada can var.
Öldü bir kişi.
Tam orada can iksiri var. Koş koş. Hı. Kaç koş, can iksirini al. Hayatta kalabiliriz.
Kılıç alıyorum ben.
Kılıç alma. Ya gel can var.
Canı bir.
Can var, çabuk gel. Çabuk gel.
Öldürdüm iki kişiyi. Sana vuruyorlar.
Allah ben öldüm.
Ben kılıcı sıkacağım, bunlara vuracağım. Öldüm ya.
Furkan. Dikkatli olmalısın.
Dikkatli.
Evet arkadaşlar. Ben bu Furkan'ın ilk videosu olduğu için Furkan'dan fazla konuşuyorum. Ama arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse daha iyi olur. Ve daha mutlu oluruz. Evet. Ve arkadaşlar bu Furkan'ın ilk videosu olduğu için ben ona yardım ediyorum. Evet hadi Furkan.
Yardıma geliyorum, yardıma geliyorum.
Tamam. Yok ettim.
Dur can alayım ben. Uf arkadaşlar mezar bir şey yaptı.
Evet, bir şey yaptı mezar.
Arkadaşlar Furkan da biraz çok konuşmaya çalışacak ilk videosu olduğu.
Ölmüyor.
Ve o da çok heyecanlı. Değil mi?
Evet evet.
Evet arkadaşlar ben bunu öldürdüm. Furkan hadi.
Can aldım.
Altı oha. Hop aslan parçası dur orada. Sen kime karışıyorsun? Furkan mezarı koru. Gel gel Furkan gel. Evet arkadaşlar ben de burada öldüreyim.
Canım bir.
Öldürdüm adam. Furkan burada bu evet üçüncü oldu çünkü.
Kral gelecek kesin.
Ha bir şey gelmedi. Furkan can al oradan. Arkanda. Ölürsen kaybedersin. Çabuk can al. Hadi çabuk sıra. Hadi ben seni koruyorum. Al oradan. Aa, Furkan niye almıyorsun? Evet orada.
Aldım aldım.
Fıçı.
Kendimi göremiyorum.
Ağacın oradasın.
Canımı yine yükselttim. Bunu yersin.
Sık Furkan vur vur koş. Kaç Furkan biraz kaçalım. Hadi kaç kaç kaç. Arkadaşlar canımız çok az Furkan'la değil mi?
Evet.
Ha, artı 25 can kazandım. Sen de al onu. Arkadaşlar evet. Furkan aha orada can var gel. Lan. Arkadaşlar Furkan aha burada HP var.
Kral geliyordu ya.
Evet arkadaşlar ikinci ele başladık.
İkinci el, hadi bakayım. Ben buna vuruyorum. Öldürdüm. Sana yardıma geliyorum.
Tamam.
Bunu dedik.
Efsane. Hadi al şunu. Fıç.
Kız iksiri var, sen de al.
Yo sen al. Uf. Furkan iki kişi saldırıyor sana.
Sana da iki kişi sandırıyor. Hemen şunun ikisini bitireyim, sana yardıma geleceğim.
Ben geliyorum sana. Son iki hız.
Üç kişi.
Hayırdır size aslan parçaları. Kusura bakmayın abiler.
Bu el yendik işte.
Evet. Arkadaşlar Kral Furkan video böyle nasıl diyeyim, Brawl Stars gibi videolar çeksin mi yorumlara yazın.
Furkan bu arada birlikte yan yana savaşak daha iyi olur. İkimiz daha güçlüyüz. Hadi al.
Tek attık adama.
Furkan ama dur, canlar yerde kalsın. Çok lazım olduğunda kullanırız.
Tamam.
Hadi.
Ben hız ışını alayım, sana yardıma geliyorum.
Gel hadi direkt şunları parçalayalım. Arkadaşlar 3'e 2. Haydır Allah.
Yeriz bunlar ikisini.
Haydır Allah. Evet arkadaşlar yedik.
Adamı yedik.
Ve şuradan HP'yi alalım.
Şu ben bunu yerim, sen onu ye. Sana vuruyor.
Sana 3 kişi geliyorlar. Gel Furkan canı al.
Geldim geldim geldim.
HP'yi al. Çabuk.
Sana yardıma geliyorum.
Oh. 2 kişi oldular. Biraz kalabalıklar ama olsun, yeneriz. Efsane. Arkadaşlar burada Furkan beni, ben de Furkan'ı öldürmeye çalışmalıyız ama biz takım oluyoruz.
Efsane.
Evet.
Kral gelmedi ya.
Allah. Furkan bunda sadece iskelet geliyor. Kral diğerinde geliyor saniyeli de. Furkan vur vur. Öleceğiz. Arkadaşlar can da yok bu sefer. Canım da yok. Benim de canım çok az.
Kaç kaç kaç.
Evet, hadi aha can aldım.
Can al, can al.
Hadi hadi vur, öldürebiliriz. Ah. Hı. Aha can.
Ya.
Aa, arkadaşlar ölmüş. Arkadaşlar bir dakika videoyu donduruyoruz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kusura bakmayın, karıştırdım.
Hadi evet. Evet arkadaşlar, Furkan daha yeni kazayla bir video bitiriyor dedi ama bir 10. dakikada falan bitireceğiz. Arkadaşlar bu videonun devamı için 5 like, 1 like ya da 3 like. Çünkü Furkan'ın kanalı şu anda yeni açtığımız için 3 like. Evet.
Ya bunu öldürdüm. Yardım et bana.
Tamam gel Furkan.
Kaç.
Çok gitme.
Kaç aklımdan geliyor.
Arkadaşlar burada oynayalım, sonra bir yerde kılıçla oynayacağız. Aha Furkan güçlendiler.
Arkadaşlar 1000 abonemiz olursa yüzümüzü göstereceğiz.
Evet tam 1100 abone. 1000 değil.
Hem Mehmet hem kral oyuncu hem de ben yüzümü göstereceğiz.
Kral oyuncu. Evet.
Yüzümüzü göstereceğiz.
Bunun için bir abone bir like yeter de artar. Arkadaşlar ölmüş Furkan. Hadi hemen yeniden başlayalım. Biraz çıkalım bu sefer ama kılıç alacağız. Kılıçla. Evet arkadaşlar bitmek üzere video değil mi Furkan?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu sefer Furkan'la biz vs atacağız ama Furkan hile yapıp silah alıyor. Furkan dur, silah yok. Bir dakika canım Tamam hadi başlasın.
Tamam ya, kılıçla.
Evet arkadaşlar, savaşıyoruz. Furkan kaçmak yok.
Ya öldüm ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci ele başladık.
Gel.
Furkan yarı canlı kaldığında. Arkadaşlar tabut dansı çaldı.
Salgın her şeyi değiştirdi ya. Tercihler
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz.
Evet. Hayır Furkan silah yok, hadi gel. Hatta al buradan kılıcı al sen. Ya buradan kılıcı al. Güçlü kılıç al bakalım yenebilecek misin?
Senin kılıcın daha güçlü benimkinden.
Gel al onu. Hayır aynı.
Gel.
Evet. Furkan bu arada ben yeşilim ha.
Öldüm.
<laughs> Arkadaşlar bu sefer ben Furkan tabuta soktum. Diğer eller hep Furkan beni tabuta sokmuştu. Aynen.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Like atıp ve abone olursanız hoşça kalın ve bay bay.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve bay bay. Selametle kalın.